Rıfat Serdaroğlu, Kürdistan Devleti'ne doğru. Devletlerin tarihlerinden ve coğrafyalarından kaynaklanan değişmeyen temel politikaları vardır. Olaylar hangi yönde gerçekleşirse gerçekleşsin, o devletin var olması ve yaşaması için bu politikaları değişmez. Fakat o devletin başına ihanet ile yoğrulmuş, yabancı devletlerin oyuncağı olmuş cahil yöneticiler gelirse, devletin temel politikaları saptırılır ve sonuç o ülke için felaket olur. Büyük Atatürk bu konuda şunu söylemiştir. Muhterem milletime tavsiyem odur ki, sinesinde yetiştirerek başının üstüne kadar çıkaracağı adamların kanındaki ve vicdanındaki cevheri asliyi çok iyi tahlil etmek dikkatinden bir an vazgeçmesin. İsrail Devleti'nin Büyük İsrail Projesi denilen stratejisi, Oded Yinon tarafından Dünya Siyonist Dergisi'nde yayınlandı. İsteyen alır okur. A B D'nin Büyük Ortadoğu Projesi ise Amerikan Silahlı Kuvvetler Dergisi'nde Ralphie Peters imzasıyla yayınlandı. İsteyen alır bunu da okur. Bu iki planın bölgeye, İslam dünyasına ve Türkiye'ye etkileri için başka ve önemli kaynakta otuz dokuz bölümden oluşan Tanah ve bunun ilk beş bölümü olan Tevrat'tır. Tevrat'tan beslenen bu iki projenin temeli, İsrail'in çevresindeki Müslüman ülkelerin parçalanarak kontrol edilebilir küçük devletçiklere bölünmelerini sağlamak ve bölgenin tüm zenginliklerine el koymaktır. Bunun için önce evangelizm yaratıldı. Tanah ve Tevrat ile İncil, Kitab-ı Mukaddes adıyla birleştirildi. Hedef, Hristiyan ve Yahudi toplumlarını din kutsalları altında birleştirerek, Orta Doğu'daki emperyalist kıyımın çirkinliğini kutsal bir örtüyle gizleyip kamuoyu desteği sağlamaktır. B O P ve B İ P planlarının en hassas bölümü ve olmazsa olmazı Kürdistan projesidir. Yıllardır bu plan A B D, İngiltere, İsrail tarafından ilmek ilmek örüldü. Emperyal devletlerin yönettikleri Kürdistan projesinin iki elemanı vardır. P K K'nın patronu Öcalan, Peşmerge patronu Barzani. bin dokuz yüz doksanda Özal, sadece çıplak ve zavallı bir peşmerge olan eşkıya Barzani'yi, Özerk Kürdistan Bölgesel Yönetim Lideri yaptı. Ona kırmızı pasaport verip dünyayı dolaşmasını sağladı. Eline Türk devletinin pasaportunu, cebine Türk milletinin parasını koydu. P K K da birinci Körfez Savaşı'ndan sonra sayısı on binleri aşan silahlı bir örgüt haline geldi. Özal, A B D, İsrail, İngiltere çizgisinde hareket ederek küresel güçlerin yanında yer aldı. iki bin üç yılındaki ikinci Körfez Savaşı sırasında dönemin Başbakanı Erdoğan, izlediği politika ile Barzani'yi Kürdistan Federe Devleti Başkanı konumuna yükseltti. Bununla da yetinmeyen Erdoğan, Barzani'yi A K P Kongresi'ne davet ederek onur konuğu ilan etti. A K P'liler Barzani Türkiye seninle gurur duyuyor diye alkışlayıp bağırlarına bastılar.
P K K ise tüm dünyada silahlı güçten daha fazla siyasi gücüyle anılır oldu. Erdoğan'ın izniyle P K K bölgede kilometrelerce barikat ve tünel inşa etti. Erdoğan'ın Suriye politikası ise kurulacak Kürdistan Devleti'nin Suriye ayağının planlanandan önce oluşmasını sağladı. Arslan Bulut, on dokuz altı iki bin on iki tarihli Büyük Kürdistan'ın ebeliğini kim yapıyor adlı yazısında şunu soruyordu. Türkiye'yi Netanyahu yönetseydi bu kadar ileri gider miydi? Tüm bunlar kendi ulusal çıkarlarımızı yok saymak ve ulusal bütünlüğümüzü parçalamak için yapıldı. Bazı insanlar niçin kendi ülkelerine ihanet edebilirler? Bu sorunun yanıtını yine Büyük Atatürk'ün sözlerinde buluyoruz. İhanetin nedeni olmaz, bedeli olur. Bu bedel bir gün mutlaka ödettirilir. Eski ülkücü yeni türkücü Bahçeli, siz bunları bilmezsiniz değil mi? Yoksa siz Netanyahu'nun yardımcılarına da mı adaysınız?